Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizin konusu kuvvet. Cisimleri hareket ettirme ve durdurma. Cansız varlıklar kendiliğinden hareket edemez. Bu nedenle cansız varlıkları hareket ettirebilmek için onlara kuvvet uygulamamız gerekir. Kuvvet, duran bir cismi hareket ettiren, hareket halindeki bir cismi durduran, yönünü ve şeklini değiştiren etkiye denir. Cansız varlıkların hareket etmesi için itme ve çekme kuvveti uygularız. Örneğin bir sandık var. Bu sandığa itme kuvveti uyguladığımızda bu sandık ileri doğru gider. Çekme kuvveti uyguladığımızda da yine kendimize doğru çekmiş oluruz. Kuvvetin varlıklar üzerindeki etkileri de şu şekildedir. Duran bir varlığı hareket ettirir. Hareket eden bir varlığı yavaşlatır. Hareket eden bir varlığı yavaşlatır veya durdurur. Varlığın yönünü değiştirir. üç. Varlığın yönünü değiştirir. dört. Varlığın hızını değiştirir. Varlığın hızını değiştirir. Son olarak beş. Bazı varlıkların şeklini değiştirir. Bazı varlıkların şeklini değiştirir. Kuvvet uygulandığı her varlığı hareket ettirmeyebilir. Kuvvetin etkisi, kuvvetin yönü ve kuvvetin büyüklüğü etkiler. Evet, şimdi tekrar edelim. Kuvvetin varlıklar üzerindeki etkileri.
Duran bir varlığı hareket ettirir. Hareket eden bir varlığı yavaşlatır veya durdurur. Varlığın yönünü değiştirir, yönünü değiştiriyor. Varlığın hızını değiştirir. Bazı varlıkların şeklini değiştirir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.